Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün BEDWARS ama SADECE yumruk oynayacağız ve yanımda Memati var. Memati Baş. Mesleğin ne Memati? Babayım. Baba lan. Tamam hocam. Arkadaşlar bakın. Hop. Huu. Çok iyi lan. Evet arkadaşlar, yeni parti o zaman hemen. Parti. O zaman yeni parta geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. SADECE yumruk oynayacağız abi, bak çok tehlikeli. İki part oynamayı düşünüyorum çünkü bu benim biraz puanıma zarar verecek. Devam ederim belki ya. Lan Memati nerede? Şaka şaka şaka, Memati ekmek almaya gitti. Memati şey yapmak için Polat aramış. Onun yanına gitti. Arkadaşlar SpaceX en sevdiğim haritalardan biridir. Hatta en sevdiğim haritadır desek yeridir. Oo arkadaş, o V I P mi lan o karşımdaki? Of, makrosu açık kalmış herhalde falan demişim. Yani. Ben geçeri şöyle yaptığım için beni şundan tanıyan var biliyor musunuz? Arkadaşlar bir dakika, bir yana az da kılıcı elime alıyordum. Nasıl alacağım ben bu arkadaşı? Biraz yükseleyim de alamazsın beni. Kafasına atlasam mı? Devam ediyor. Ne yapıyorsun lan aşağıda? Geleyim mi yanına? Ben de yerim ki, ben de yerim ki. SADECE yumruk kanka. Alın. Hop hop şöyle bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kırdım kırdım ki kırdım ki kırdım ki kırdım ki kırdım ki. Ben de kendimi kurtaracağım. <laughs> Benim benim var ki. Ama arkadaşlar ölebilirim şu anda, kılıcım yok çünkü. Kılıçsızım. Yani kılıç içinde bir şey almam lazım ve bu şeyler. Aa bir dakika. SADECE yumruk demeseydim keşke ya. Kılıç olmadan deseydim keşke ya. SADECE yumruk biraz üstüne açmışım evet. Bir dakika, geliyor mu? Gelirse haber edin. Bir dakika, ben bunu alırım ki ya. Ben senden niye korkacağım ki, gel. Gel ya gel. Oğlum ya videolar çok kalitesiz oluyor biliyorum, farkındayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şuraya şöyle bir ateş topu ye bakalım. Sen şöyle bir kendine gel. Ee. Of ya, bana ne kadar sövmüştür. Ee. Oğlum SADECE yumruk da yani ateş topu falan da dahil yani arkadaşlar, o kadar da değil yani sizde. Tamam arkadaşlar, ben elmas git, giderim ama koruma basmak için gideceğim sadece. Ya bak bana gelme kardeşim, bak bana gelme, bak çok sıkıntılı bir adamım diyorum, beni dinlemiyorsunuz. Arkadaşlar bak bir dakika, sen bana gelirsin ama ben sana gelmez miyim ha canım kardeşim? O da çok erken düşmüş yani. Bloğum yetmeyecek. Gitti lan, dur. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu alacağım.
Al. Atla. Kanka bakın kılıcım yok arkadaşlar. Zorlu, çok zorlu bir şey. Arkadaşlar yani sürekli başka şeylerden alırım ben bunları anca. Bak ya bak. Bloğum yok ki, nasıl geleceğim? Aha mavi geliyor. Hop şöyle. Hayır. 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 Arkadaşlar yapabileceğim hiçbir şey yok ama. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Lan bak sakın bana gelmeyin ha. Ee, mavi bana gelebilir. Mavi bana gelebilir hatta. Direkt gelir şu anda. Of. Kanka ne yapacağım? Yay alabilir miyim? Alamam ki oğlum, ne yayı ya? Of. Ben de bunlarla bari tatlı matladım da beni kalır. Arkadaşlar ne yapabilirim? Ne yapayım? Elmas adama kafamı atayım. Zor biliyorum, hayat zor. Ciddi zor. Ben biraz yanlış kapadım ama olsun. Olsun, ne olacak? Sağlık olsun. Nasıl kapıyorduk lan biz ya? Harbi yanlış kapadım ben bunu. Hop şöyle. Hop şöyle. Hop şöyle. <gasps> Allah belanı, vallahi billahi korktum lan. Korktun oğlum beni, ne yapıyor? Neyse kolay kolay kıramaz herhalde. Alır mıyım? Alır mıyım? Alır mıyım? Ay dur, kılıçla saldırdım yanlışlıkla. Oha canı da gitmedi zaten lan. Canı gitmedi veya kılıçla vurdum mecburen ama. Meğer bak bir kere hadi. Altı kere kullanmak hakkı. Oğlum ne yapayım ya? Sadece yumruk abi zaten canında. Neyse o zaman ikinci parta doğru koşuyorum. İkinci parttan devam. Ama bu, bu çok kısa olacak ya o sırada. Arkadaşlar eğer bana arkadaşlar bilgisayar almak istiyorsanız like atın. Şaka lan şaka diye. Arkadaşlar bu videoda devam ederse herhalde artık yani abi bir arkadaşımın önerisi yükselebilirsin dedi. İnşallah tabii ki, tamam. Belki yükselirim yani diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bak kılıç ya abi bak hakkım olsun. üç tane hakkım olsun o zaman bari. Ya base boş mu? Değil. Değil. Arkadaşlar şimdi ben son birkaç videodur tek başıma video çekiyorum. Cenk'le küstünüz mü diyenler var. Cenk'le küsme durumumuz yok. Hiç kimseyle, ekiple küsme durumum yok. Arkadaşlar e, hatta bugün bir video çekmeyi düşünüyoruz. Kafama kadar çıkmış ya. Bir dakika. Gel. Gel. Şöyle gel. Kanka kılıcım yok ya. Gel bak gel. Steve kaç. Ya biliyorum yok diyorum ya. Of. Atla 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 atla.
Kanka aşağı atabilseydim belki. Keşke de. Oğlum ya gitti bet. Niye aşağı atladı anlamadım olay ne? Ben niye kill aldım? Na. Tamam tamam espri yapmıyorum artık. Mesela hayatta kalmak için oynuyorum bundan sonra sadece hayat, hayatta kalmak için. Lan ben niye taş kılıç aldım ya? Bir var iki beş bir, biraz kullanabileyim ya. Ben biraz o ben Steve alırdım ama kullanamadım. Kullanamadım. Ben öyle var gibi falan değil mi? Yorumlar böyle olur kesin. Abi yani arkadaşlar bir like bir çok görmeyin herhalde. Ya, çok bir şey istediğimi sanmıyorum ben sizden. Şimdi gol yaparken düşmeyeyim ben. Ay! Ne atıyorsun lan terbiyesiz? Bir tanedir zaten. Craft hücum modundaki gibi değildir bundaki. Ateş topu o kadar alamaz herhalde. Adam bir almış taramalı böyle. Mesela bu arada normalde yedi onuncu V S Yiğit çekecektim. Yani biraz başka bir idol, YouTube'daki idollerimden birinin videosu gibi düşünün. Ya bak. Oğlum. Aa sarı alın, sarı alın, sarı alın. Sarıyı tutuyorum bu arada. Ben yokum çünkü ölüm. Yatağım yok, gelme. Gelmeyin. Gelme. Kosimi. Ah. Ah yazdı, nasıl öldü. Aga be. Aga be. Abi koruma mı basacağım? Keskinliği neden bastın derseniz yani eğer yani üç dört tane hakkım olsun yani lütfen. Sağ olun, üç hakkım var. Kimse hiçbir şey demiyor. Ne? Hadi arkadaşlar bir YouTuber takımı olursa belki arkadaşlar hatta troll yapacağım ya. Trolleyeceğim evet arkadaşlar, trolleyeceğim. Troll... <clears throat> Ölüyordum. Şu anda kendimi biraz kaptırdım oyuna. Konuşamıyorum. Ah, zor gidiyorum. Video şu anda öğrendim arkadaşlar, ilk BEDWARS videomda hiçbir şey yapamamıştım hatırlarsanız. Mor kırıldı mı? Mor nerede? Aşağıda mı mor? Mor aşağıda kendi mi? Aşağıda mı mor lan? Anlamadım ki bir şey. Mor aşağıda mısın kanka ya? Mor nerede ki oğlum? Mor sarıyı mı öyle de? Ya. Mor kendi base'de de yok oğlum. Nereye gitti mor? Şunlandım oğlum. Hadi kırarım burayı ben. İntikam alacağım arkadaşlar. İntikam alınmıştır. Eh, eh, eh.
Şöyle yok aldım. Şöyle şöyle. Ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Burnum kaşınıyor lan. Sonra şurada duramam. Aa, Alperen de sarıyı kırdı. Aa hadi lan hadi lan mor. Mor Steve kaç. Mor eler onları bu arada. Güveniyorum ben o Steve'e. Arkadaşlar kazanmam yok mu? Yok. Oğlum ya. Arkadaşlar ya Skos keşke şey olsaydı. Sonra oyunda su kovasını koyunca sadece şey oluyor. Şey yapamıyoruz yani. M L G yapamıyoruz. Şuradaki suya var mı? Hayattaki max şansım ya. Ciddi ciddi şuraya düştüm ya tam ucuna. Şöyle. Elmas. Ekmek. Lan bloğum kalmamış. Ah! Lan sarı. O zaman ne yapıyorum abi? Prime açıyorum şu anda. Arkadaşlar üç zaten son parti olacaktı bu. O zaman Prime açıyorum abi. Bekleyin hızlıca. Biraz blok alayım. Gelme sakın. Sakın gelme. Biraz daha yapıl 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 yapıl. Yalnız bu adam ortaya giderse elmas eşya yapar ve tehlikeli olur. Evet. O yüzden gidiyorum. Onu engellemem lazım. Adam lütfen, lütfen aşağı düş elen ya. Aşağı düştüysen kazanmak istiyorum. Of ben... Evet ortayı topluyor. Ortayı topluyor beyler. Ortayı topluyor beyler. Ortayı topluyor. Acil almam lazım ortayı bunu. Bunu ellemem lazım. Nasıl yapacağım onu? Uf, burada. Hop, şöyle al bakayım. Al bakayım. Hayır. Hayır. Dur. Yes. Hayır. Dur. Ah, klavyemi kıracağım ya. Ben nasıl öldüm? Canım full değil miydi oğlum benim? Ah. O zaman videomuz burada bitsin arkadaşlar. Uzun bir video oldu çünkü. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ve bay bay. Kafamdaki onitörün like atmanızı istiyor.